X sayısı Y'nin %60'ı, Y sayısı da Z'nin %75'idir. Buna göre X sayısı Z sayısının yüzde kaçına eşittir? Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. X yazalım. Y yazalım. Z yazalım. Şimdi burada sondan giderek yaparsak. Şimdi diyor ki Y sayısı Z'nin %75'idir. Şimdi Z'ye 100 diyelim. Y de neymiş? Z'nin %75'iymiş. Tamam, yazdık. Sonra diyor ki X sayısı Y'nin %60'ı. Yani 75'in %60'ı neyse X o. Yapalım. Şurada 75 çarpı %60 dersek ne olur? Buradan bu gider. Sonra sadeleştirmeye çalışalım. Bu 2'ye bölersek 3 kalır. Bunu da 2'ye böldüğümüzde 5 kalır. 5 ile de 75 sadeleştirdiğimiz zaman ne olur? 15 kalır. 15 kere 3 ne olur? 15 kere 3 de 45 eder. Neymiş o zaman? X de 45 ediyormuş. O zaman şimdi X'i bulduk, Y'yi bulduk, Z'yi bulduk. Diyor ki buna göre X sayısı Z sayısının yüzde kaçına eşittir? Z zaten 100. Yüzde 45'i X de 45 %45'ine eşit oluyor. O zaman 15. sorumuzun cevabı da Bursa.